Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kardeşim de oynarsa. O bebek daha acaba bilmiyor ama olsun. Hadi bakalım birazcık deneyeceğiz. Şöyle girelim. Hmm, şarjımıza bakalım. Hmm, Demir şu an oyuna girdi bile. Dayanamadı beni beklemeye. Bekle dedim. Şu şarjım bir dolsun dedim, dinlemedi. Heh. Mystery, I'm mystery. Ee, bakalım Demir sesini kısalım. Demir. Demir.
Ne?
Sesini kısalım. Sesini kıs. Demir.
Yeah!
Bakayım.
Beşinci, birinci, birinci.
Ee, şu an Demir sessiz ol biraz. Ee, kankama da söyleyeyim. Şöyle çağırayım kankamı. Şöyle söyleyeyim.
Abi.
Efendim bir saniye.
Bak bitti kutu.
Hı hı.
Anne. Abi. Ayağını tut.
Oynamıyor mu? Tamam o zaman içeri git sen istersen.
Yok. Buraya bırakın.
Gel o zaman istersen.
Ne?
O zaman gel istersen beni izle.
Ne? Ben
Kankam niye gitti onu anlamadım.
ne?
Şaşırdı galiba.
Ne abi?
Neyse. Ee, başka Efe sessiz sana demedim.
Ne?
Demir yapma. Demir yapma. Ne değişik isimleri var adamın. Hmm, şuna tıklayalım.
Like atsınlar. O kanka kanka çok bir bin yüz olur. Daha yeni ya yani ilk vi vi videom. Dur kanka daha açmadım aç önce söyle Tamam mı? Tamam. beş yüz o zaman arkadaşımızı kırmayıp lütfen atın. Gömçürün. Açtın mı? Tamam. Açtın mı? Yok kanka. Bir haz haz Haziran Haziran ın bir inde Haziran'ın yirmi dördün ünde açacağım. Bu vi, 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 video hazırdan olsun diye. Bakın hiçbirinin bakın hiçbirinin sizin hesabını çalmaya çalıştığını yaşamamış mıydınız? Kanka yorumlara yazarlar. Kanka bin like gelirse canlı canlı yayın yayın yapacağım. Bin like gelirse, ciddi söylüyorum, bin like gelirse arkadaşlar canlı yayını nasıl açılıyor? Efe ne diyor lan, kendisini söyledi. Adın Efendi değil mi? Efe'ydi değil mi?
Hop hop. Yok, mailden çaldık biz. Is is kanka hadi izleyiciyi bekletmeyelim. Oynaya oynayalım. Aa, on dakika olmuş bile. Ee, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugün ilk videomda yani kendimi tanıtmadım ama bir oyun gösterdim size. dört bin kupayım. Arkadaşlarıma da gösterdim. Ee, ne diyeyim artık. Herkese görüşürüz. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.